Bilecik'te Türk ve yabancı kursiyerlerin Türk Halk Müziği konseri, Afgan Dans Topluluğu'nun ve Afrika ülkeleri üniversite öğrencilerinin gösterileri mest etti. Uluslararası Göçmenler Günü Şeyh Edebali Kültür ve Kongre Merkezi'nde Vali Doktor Kemal Kızılkaya'nın katılımıyla kutlandı. Kutlama programı saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Vali Doktor Kemal Kızılkaya'nın konuşmalarıyla devam etti.
on sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından Göçmen İşçiler ve Ailelerinin Haklarını Koruma Konvansiyonu imzalanmıştır.
Vali Kızılkaya konuşmalarında şu sözlere yer verdi. Ülkemiz bugün yüz doksan farklı milletten göçmene ev sahipliği yapmakta ve bunun haklı gururunu yaşamaktadır.
Bu sebeple iki bin yılından bu yana da her on sekiz Aralık tarihi Uluslararası Göçmenler Günü olarak kutlanmaktadır.
Merhamet kültürüyle yoğrulan bu toprakların sahibi olan Türk milleti, misafirperverliği ve hoşgörüsüyle daima kendisine yakışanı yapmış ve dünyada hep adından söz ettirmiştir.
يتم الاحتفال باليوم المصادف الثامن من كانون الأول من كل عام باعتباره اليوم العالمي للمهاجرين منذ عام ألفين.
Unutmamalıyız ki göçmen kardeşlerimizin sorunlarına kayıtsız kalmak, insan hakları ihlallerinin artmasına ve yoksul ülkelerde yaşam koşullarının daha da ağırlaşmasına sebep olacaktır dedi.
Ülkemizde de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla ülkemizin göç alanındaki politikalarını düzenlemek ve göçü daha etkin yönetmek amacıyla Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu çıkarılmıştır. Ülkemiz bugün yüz doksan farklı milletten göçmene ev sahipliği yapmakta ve bunun haklı gururunu yaşamaktadır. Merhamet kültürüyle yoğrulan bu toprakların sahibi olan Türk milleti, misafirperverliği ve hoşgörüsüyle daima kendisine yakışanı yapmış ve dünyada hep adından söz ettirmiştir. Değerli kardeşlerim, unutmamalıyız ki göçmen kardeşlerimizin sorunlarına kayıtsız kalmak, insan hakları ihlallerinin artmasına ve yoksul ülkelerde yaşam koşullarının daha da ağırlaşmasına sebep olacaktır. on sekiz Aralık Dünya Göçmenler Günü vesilesiyle insanların göçe zorlanmadığı, insan hakları ve onurunun korunduğu, göçmen yapılmadığı bir dünya dileğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle tekrar sizlerle bir araya gelmekten duyduğum mutluluğu ifade ederken tüm göçmen kardeşlerimin gününü kutluyor. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Yarim bir hatıra ver bana zülfün telinden yarim.